Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay, bugün arkadaşlar. Oyuncu serverında çekilişimiz var arkadaşlar.
70k ödüllü çekilişimiz arkadaşlar. Tabii kanala abone olursanız arkadaşlar ve abone sayımız yükselirse ben de gaza gele arkadaşlar 100k, 150k da yaparım. Çünkü çok kolay artık para, çok kolay para kasma taktiği buldum. Burada ben bunu gösteriş istiyorum arkadaşlar. Bu benim ilk kırık taş makinesi.
Bir tane ilk
Bu benim ilk kırık taş makinem. Arkadaşlar onları size söyleyeyim. Bir tane yapsak yeter. Al onu envantere koy. Şimdi arkadaşlar iki tane korkuluk yapacağım. Zaten para bol. Bir tane daha yaptım. Şunu şuraya koy, şunu şuraya koy. İki tane daha yaptım. İki adet bir tane daha arkadaşlar. Bunları arkadaşlar tabii ki hiç tutacağım yapacağım. Şöyle bir 60-70k toplam harcayacağım buraya.
Şöyle yan yana böyle 3 tane yapacağım. Çok güzel.
Onu yerine bırakalım arkadaşlar. Şimdi 70 çerçevemiz için arkadaşlar kanala aşağı yorumlara şartını yazacağım arkadaşlar. Eğer çekilişimiz arkadaşlar yarın açıklanacaktır. Yarın akşam açıklanacak çekilişimiz. Arkadaşlar onları söyleyeyim.
Burada benim iki seviye ikinci etmek için biriktirdiğim şeyler var arkadaşlar. Burada da AFK taş makinem ve bunda 250k kastım. Bir daha fazlasını kastım hatta. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer kanala abone değilseniz
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşürüz.